Evet.
Şerife, Şerife Tandel, Şerife Tandel
on iki. Evet, şu anda on iki Mayıs iki bin yirmi dört. Bugün hem Anneler Günü hem de All Star, yani birinci Şerife Tandel, e, Ferdi Ligimizin ödül töreni.
en iyileri. Evet.
Yani daha doğrusu ne yaptık orada? Özel ödüller maçı yapmıştık.
Aynen öyle. İlk üçe girenler, ilk üçe girenler maçlar yapıldı.
Kazananlar, ilk üçe girenlerde maçlar yapıldı. Evet. Evet, kazananların ödülleri verilecek şimdi. Hadi bakalım.
Evet.
Dereceyi alanlar. Bekleyin bir dakika, çekilişler yapılacak.
Evet arkadaşlar.
Ha, All Star'da sen birinci mi oldun?
Barış Acar.
<laughs>
Ee, evet.
Çık dışarı.
Evet sevgili sporcular, birinci Şerife Tandel Ferdi Ligimizin All Star yarışması.
Evet.
İlk üçe girenler sonuçlandı. Ee, şu anda sonuçları söyleyip ödülleri takdim edeceğim. Ee,
Barış, evet. Hı hı. Dinliyoruz seni.
üçüncü olan arkadaşımız Suat Uğurlu Bey'i davet ediyorum. İkinci olan sporcumuz Peyman Javadi. Evet, büyük bir sürpriz yaparak
Peyman.
<laughs> ee, bize gerçekten güzel bir sürpriz yaparak birinciliği alan hem de derneğimizin hocası, öğretmeni Barış Acar Bey'i birincilik seçiyorum.
Bravo. Evet. Oğlumuzun ismi de Barış olduğu için bak önemli bu.
Evet.
<laughs>
Nerede?
Ee, bir de şeyi ayarlıyordum. Üçüncünün üçüncüsü. <laughs>
Hatice Hanım'a biraz sonra.
Niye biraz sonra? Şimdi ben. Üçüncü, üçüncü maçın dördüncüsü Hatice.
Peki o zaman
Geç sen de hadi.
dört, dört numaralı yarışmacımız Hatice Hanım'ı <laughs>
Oley! İşte bu.
Ya Anneler gününde oraya bir tane anne lazım.
Evet, spor yapacaksın bak.
Güzel.
Evet, Anneler Günü için güzel oldu, bakar mısın?
Ben çıkınca kızdınız. Hatice çıkınca kızmıyorsunuz.
Ama şey, birinci Şerife Tandel ödül töreni turnuvası. Şimdi birazdan kura çekeceğiz Anneler Günü'nde. Bakalım kim kaç birinci olacak. <laughs> Oo. Bravo, tebrikler. Bravo, tebrik ederim. Harika maçlar oldu. Aferin, aferin size. <laughs>
Evet, resimler.
Fotoğraflar çekilsin.
Fotoğraflar çekilsin.
Barış'cığım gülümse bakayım. <laughs> Bak ne güzel oldun. <laughs> Bravo.
Bravo tekrar.
Tebrikler. Şimdi Anneler Günü'ne geçiyoruz.
Evet, Anneler Günü hediyeleri sen bildiğin için.
Anneler Günü'nde.
Ya buna vesile oldum farkında.
Şimdi arkadaşlar, Anneler Günü'nde maçlarımız çok ama çok fazla
Şey anons etmeyin.
Stres sıfırar, beni sıkıyor Allah'tan.
oldu.
Allah'tan diye kurtuldum.
Ödül töreni için kura çekimi yapıyoruz.
Harika.
Bakalım kim kazanacak?
Evet, sıkmıyorum, böyle yapıyorum.
Ben ben.
Gerçekten.
Sıksan daha iyiymiş.
Evet, anneler günü öyle yapıyoruz maçlar yetişmiyor.
Consolation ikincisi yetişmedi. Çek. Gel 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 Selma'cığım gel.
Selma beni çek, Selma beni çek.
Consolation ikincisi olarak.
Ha konser, pardon ben birinciyim zaten.
Ama Hatice çıkarsa itiraz ederim. Bunu da çekiyoruz. Gamze.
Gamze.
Merak etme. Hemen seni alalım. Evet.
Evet. Hatta ben çekmeyeyim, bayanlar çeksin ya.
E, gel gel sen. Tabii sen küçük dışarı. Sen devam et, sen devam et. Gel.
Ben de çekeyim çakma anne olarak.
Hadi çek, devam edelim. Şimdi Consolation birincisi.
Nazmiye.
Sema Karahan.
Bravo.
Nerede Sema?
Sema.
Consolation birincisi oldu. Harikasın.
Yaşasın. Konsolation üçüncüsü.
Evet, şimdi üçüncü olan. Esma üçüncü olmuş.
Ya gördün mü? Esma bravo.
Diğer üçüncüye bakıyoruz.
Yasemin.
Bakalım kim oldu?
Birinci olacaksın.
Evet.
Aa. Eyvah eyvah.
Sema.
Semra.
Karadeniz, Semra Karadeniz.
Semra.
Kaç tane üçüncü var ayrıca? Habire üçüncü.
Kaç tane var üçün?
Şimdi ikinci mi?
Her dereceden ikişer tane mi var?
Ana ben!
Sen ikinci mi oldun?
E şimdi öbür tarafta consolation'ları kuraldan çıkarmış oluyor.
Öbür ikinci kim?
Hadi bakalım.
Öbür, <laughs> öbür ikinci kim? Hepsinden ikişer tane var ya.
Aydan Demir.
Tezgah.
Bence tezgah kurmuş bunlar. Tezgah kurmuş kesin.
Ne dedi?
Birinci de Vedat'la biz çıkalım.
İki oluyor. Çok acayip şeyler yapıyorum bu ara. Ya öleceğim.
Bravo Aydan.
Hoş.
Vay be. Aydan.
Gel sen beni bir
Fotoğrafı paylaş, ışığı üç sıfır yendim finalde de. Ben, ben sana dedim. Ben sana birinci olacaksın dedim.
Aydan kupa alacak.
Selma hepsine tak. Sıradan. Sağ baştan başla. Ay ay aloha aloha. Honolulu kabilesinden. Ya çok tatlı. Ama kamera çekiyor ya biz böyle konuşuyoruz. Rezil olduk. Hatice ben tek başıma rezil olmadım.
Hatice iyi ki sen burada değildin.
<laughs> Beni kovacak.
Seni de kaydıracak.
Aynen yapar.
Beni kovacak vallahi. Oo sağlı sollu çekiliyorum var ya. Eyvah. Bir silsek başka. Ya. Uy. Sana ne dedim ben? Sana ne dedim? O kürsüye çıkacaksın dedim.
Bu arada başka bir şey daha var. Bir dakika bekleyin.
Sakalım saçım yok ki kimseye yapmadım.
Ha, onun ödülü de var bak. Şurada onun bayağı bir şey var. Bu arada
Onu da birincinin kafasına gitti.
Ay kupa ne güzel. Çok tatlı. Aa, süper. Bravo Ayda. İşte bu.
Bugün Anneler Günü olduğu için bir saniye bekleyin. Anneler Günü'nün özel bir durumu var. Çocukları parçalıyorlar ya. Onun için
Anne terliği.
acımasın, üzülmesinler diye.
Ama o şey spa terliği o.
Spa terliği yani.
Spa terliği. Zaten onu fırlatamazsın, çok hafif. Onu fırlatamazsın zaten.
Arkadaşlar tebrik ederim.
Bravo.
Hadi bayanlar.
Vallahi billahi ya. Sorma. Kıskandım.
Anneler Günümüz kutlu olsun.
Çok güzelsiniz.
Yemekler için, yiyecekler için. Sıra beylerde. Harika oldu. Ay neyse, çok teşekkürler.
Ben şimdi onu yerine koydum.
Anneler günümüz, kadınlarımız kutlu olsun.
Evinde kaç falan
<laughs> İki kadınız. Evet, finito.